Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zor da zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasını bağlamazdım ben. Ah, düştüm kaldır hadi dön gel. Ah, unutmak için adını, sana koştum her adımı. Siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anıları. En sevdiğinde gidermiş, güvendiğin aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar gerçek değil bir hayaldir. Ah, unutmak için adını, sana koştum her adımı. Siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anıları. En sevdiğinde gidermiş, güvendiğin aşk bitermiş. Kimi tutunsun ellerim, ellerin artık başka ellerin.